Çoğu insan, basen ve karın bölgesindeki yağları eritmenin en iyi yolunu araştırıyor. Hızlı kilo kaybına yardımcı olan bu özel tarif, hem yararlı hem de etkili bir yöntem olarak öne çıkıyor. İşte, uyurken bile doğal yollarla kilo vermenin sırrı. Kilo vermeye çalışanlar, internette buldukları doğal tarifleri uygulayarak fazla kilolarından kurtulmayı umuyor. İşte, özellikle karın ve basen yağlarını hedef alan ve pek çok kişiyi sevindirecek o özel karışım. Vücuttaki istenmeyen yağları yok etmek için, maden suyuna yoğurt eklemek yeterli olacaktır. Bu kolay hazırlanan kür, metabolizmanızın hızlanmasına katkıda bulunur. Maden suyu, içerdiği mineraller sayesinde vücuttaki su dengesini korumaya ve metabolizmanın düzenli işlemesine yardımcı olur. Yoğurt ise sindirim sistemini destekleyen ve bağırsak florasını düzenleyen probiyotiklerle doludur. Düzenli bağırsak aktivitesi, kilo yönetimi ve metabolizma hızı için hayati öneme sahiptir. Bu karışımı düzenli olarak tükettiğinizde, daha uzun süre tok hissedebilir ve bu süre zarfında hızlıca kilo kaybedebilirsiniz. Yoğurt, yüksek protein içeriğiyle tokluk hissinizi artırır. Yine de, kilo verme sürecini desteklemek için bu karışımın tek başına yeterli olmayabileceğini unutmamak önemlidir. Dengeli bir diyet ve düzenli egzersiz ile birleştirildiğinde, çok daha etkili sonuçlar alabilirsiniz. Herkesin vücut yapısı farklı olduğundan, kilo verme süreci kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Uyumadan önce tüketilmesi önerilen maden suyu ve yoğurt karışımı, uyku esnasında metabolizmanın aktif kalmasına yardımcı olur ve kilo verme sürecini destekler. Hazırlanışı: bir bardağa bir şişe maden suyu dökün ve üzerine 4 yemek kaşığı yoğurt ekleyin. Tercihen yarım limonun suyunu, biraz pul biber ve nane de ilave edebilirsiniz. Bu karışımı yatmadan yarım saat önce içerek mide ve bağırsaklarınızın daha verimli çalıştığını gözlemleyebilirsiniz.